Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere güzel bir tarif yapacağım. Fas mutfağına ait bir tarif. İnşallah beğenirsiniz. Burada 2 bardak klasik bardaktan ölçtüm. Yeşil mercimeğim. Bunu güzelce yıkadım ve tencereme ekliyorum. Bu tarif özellikle kırmızı et yemeyenlere gelsin. Şimdi 1, 2 ve 3 bardak su. Fazla su eklemiyorum. Neden diyeceksiniz. Bu piştiği zaman tamamen suyunu çekmesi gerekiyor. Çünkü özü suyunda kalır. Tamamen çekmesi için, suyu artmaması için bu şekilde suyunu az kullanıyorum. Şimdi bunu ocağa alıyorum pişmesi için. Şimdi tenceremin altını açıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Şimdi sayın takipçiler, mercimeğimiz pişene kadar ne yapıyoruz? Burada yeşilliklerimizi, biberimizi pişirdik. Bu şekilde. Soğanımız, bir tane orta boy soğan, 2 tane taze soğan, 4 tane domates, 1 bağ maydanoz. Bunları şimdi doğrayacağım. Şöyle ince ince doğrayacağım. Şimdi domateslerimizi doğrayacağım. Bu şekilde. Domateslerimin içine alıyorum. Şimdi domateslerimizi yine sebzelerimizi doğradığımız gibi ince ince doğrayacağım.
Şimdi soğanlarımızı iyice ince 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 doğradım. Şimdi ne yapıyoruz? Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı tuz üzerine ekliyorum. Ve ne yapıyorum? Tekrar soğanlarımızın lezzetlenmesi için karabiberle tuzdan tekrar doğruyorum. İnceltiyorum yani daha doğrusu. Mis gibi kokusu çıkmaya başladı. Yeterli bu kadar. Şimdi sayın takipçiler, mercimeğimize bakalım. Mercimeğimiz böyle, mercimeğimiz bu şekilde, su kalmamış dibinde. İstediğimiz sonuç bu zaten. Özü gitmemesi için yeteri kadar su koydum ve yavaş ateşte pişirdim. Şu an mercimeğimiz pişmiş. Ne yapıyorum? Altını kapatıyorum. Şimdi sayın takipçilerim böyle mercimeğimiz burada. Bu şekilde tamamen su kalmadı zaten. Burada da yeşilliklerimiz, domatesimiz ince ince, biberlerimiz, soğanlarımız, kuru soğan, taze soğan, maydanoz. Şimdi mercimeğimizi de boşaltıyorum. Şimdi bir çay kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı pul biber, olmazsa olmazı, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Ve burada yarım limon suyu da ekliyorum. Zeytinyağımızla buluşturuyoruz. Bu şekilde.
Bu sayın takipçilerim, bu tarif et yemeyenlere bu kırmızı ete eşdeğer biliyorsunuz kırmızı mercimek ve kesinlikle suyunu az koydum. Şimdi karıştırıyorum böyle. Maşallah, berekallah. Buram buram kokmaya başladı. Şimdi boşaltıyorum sunum yapmak için. Sayın takipçilerim, yemeğimiz hazır. Gerçekten çok güzel bir yemek. Çok güzel bir tarif. Mutlaka yapın, deneyin. Ve bu gerçekten et yemeyen için eşdeğer biliyorsunuz yeşil mercimek. Bu et yemeyenlere gelsin diyorum. Ve özellikle diyet yapanlar için inanılmaz bir tarif. Şöyle sizlere göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.